Merhaba, ben Sokaktaki Zeka. Bugün sana sadece bir ticaret haberini değil, aslında Türkiye'nin içinden geçtiği çarpık ekonomik düzenin özeti olan bir tabloyu anlatacağım. Konumuz şu: Türkiye'den A B D'ye on beş bin ton yumurta ihracatı. İlk bakışta kulağa güzel geliyor, değil mi? İhracat yapıyoruz, döviz geliyor. Ama biraz dur, işin içine girelim. Çünkü bu meselenin arka planı hükümetin halkı nasıl gözden çıkardığını, açlığı nasıl sıradanlaştırdığını, tarımı nasıl çürüttüğünü gösterecek. Bak kardeşim, yumurta dediğin öyle lüks bir ürün değildir. Yumurta en temel gıda, çocukların gelişiminde en kritik protein kaynağıdır. Ama bugün pazara giden bir anne baba bir koli yumurta alayım mı yoksa bu haftalık sadece yarım koliyle idare mi edelim diye düşünüyor. Yani bu ülkede yumurta artık lüks haline geldi. Marketlerde fiyat doksan yüz liraları bulmuş durumda. Emekli için, asgari ücretli için yumurta artık altın değerinde. Ve işte tam da bu sırada devlet on beş bin ton yumurtayı A B D'ye ihraç ettik diye övünüyor. Peki bu tablo bize ne anlatıyor? bir. Bu ihracattan elde edilen döviz halkın cebine inmeyecek. Yine aynı büyük şirketlerin, aynı aracıların kasasına girecek. Çiftçi mi kazanacak? Hayır. Çünkü çiftçinin ürettiği yumurtanın fiyatını belirleyen hükümetin politikası. Çiftçiye maliyetini karşılamayan fiyat veriliyor ama ihracatçı şirket dövizle kazanıyor. Yani yine kazanan yandaş şirketler, kaybeden halk. İki. Bu mesele sadece yumurta değil. Bugün yumurtayı ihraç edip halkını aç bırakan zihniyet dün buğdayda aynısını yaptı. Türkiye dünyanın en bereketli topraklarına sahipken Rusya'dan, Ukrayna'dan buğday ithal etti. Sonuç, çiftçi tarlasını ekemez hale geldi. Ayçiçeği ithal edildi. Trakya'da köylü iflas etti. Şeker fabrikaları özelleştirildi, pancar üreticisi yok oldu. Bu ülke kendi halkına yetebilecek kapasitedeyken dışarıya ihracatla övünüp içeriye açlığı reva gördü. üç. Bu mesele sadece ekonomi değil, ahlak meselesi. Sen kendi halkının çocuğu kahvaltıda yumurta yiyemezken başka ülkelere Türk yumurtası satmakla övünemezsin. Bu düpedüz ihanetin ta kendisidir. Bir ülkenin başarısı Amerika raflarında yumurta satabilmesiyle değil, kendi evladına sabah kahvaltısında o yumurtayı yedirebilmesiyle ölçülür. Ama işte burada mesele halk değil, dolar. Şimdi sana başka örnekler vereyim. Hatırla, pandemi döneminde maske krizinde yaşadık. Halk eczanede maske bulamazken hükümet Afrika'ya, Avrupa'ya maske gönderiyordu. Sonra aynı zihniyet kendi halkına çadır satmaya kalktı. Deprem oldu, insanlar donarak öldü, Kızılay çadır sattı. Bugün de aynı mantık işliyor. Yumurta halk için değil, ihracat için. Çocuk aç kalabilir, emekli kahvaltısız kalabilir ama önemli değil. Yeter ki döviz gelsin. Daha da vahimi şu, bu politikalar uzun vadede sadece halkı aç bırakmakla kalmıyor, tarımı da bitiriyor. Çünkü üretici köylü kazanmıyor. Çiftçi yem alamıyor, tavuk bakamıyor, üretimden çekiliyor. Peki o zaman ne oluyor? Türkiye dışarıya bağımlı hale geliyor. Yani bugün yumurtayı A B D'ye satıyorsun, yarın kendi halkına yetecek yumurtayı dışarıdan almak zorunda kalıyorsun. İşte o zaman ne ihracat kalır, ne döviz, ne de halkın sofrada yiyecek ekmeği. Ve işin en acı tarafı, bu tabloya dini kılıflar uyduruluyor. Sabır deniyor, kader deniyor, şükredin deniyor. Kardeşim, aç kalan çocuk şükretmeyi değil, protein yemeyi hak ediyor. Yoksul emekli sabretmeyi değil, kahvaltısında yumurta görmeyi hak ediyor.
Ama onlar için halk sadece bir oy deposu. Seçimden seçime hatırlanıyor, arada ise kasaları dolduracak ihracat projeleriyle övünülüyor. Sonuç çok net. Yumurta meselesi sadece bir ticaret değil. Bu, Türkiye'nin içinde bulunduğu adaletsiz sistemin aynasıdır. Halkı aç bırakıp ihracatı öven bir zihniyet varsa orada devletin önceliği halk değil, kendi çıkarıdır. Bizim görevimiz de bunu haykırmak. Bu ülkenin başarısı Amerika'ya kaç ton yumurta satmakla değil, kendi çocuklarına kaç tane yumurta yedirebildiğiyle ölçülür. Görüşürüz.